Konuyla bağlantılı olarak Ayhan Ural hocama sözü veriyorum. Kendisi Gazi Üniversitesi'nde doçent doktor eğitim fakültesinde ve bize bu konuyu tamamlayan konuşmasına başlayacak.
Teşekkürler Sayın Başkan.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Burada olmaktan büyük bir onur duyduğumu belirtmek isterim. Özellikle nazik davetleri için vakıf başkanımıza ve yönetici arkadaşlara teşekkür ediyorum. Uğur Mumcu ve demokrasi mücadelesinde kaybettiklerimizin hepsi için de saygılarımı tekrar iletiyorum. Anıları önünde saygıyla eğiliyorum. Şimdi tabii belirtildiği gibi bizden bu tartışmaya katkı olarak beklenen başlıklar biraz serbest olmakla birlikte daha çok gündemimizde de olan konular üzerinde yoğunlaştı. Ben de tamamlayıcı bir başlık düşüncesiyle öğretmen istihdam politikalarının neoliberal yüzü diye bir başlık tercih ettim. Burada politik kayırmacılığı özellikle vurgulayarak bu başlığı tamamladım. Şimdi politik kayırmacılık kavramı veya olgusu çok yaygın ve eski bir kavram. Farklı disiplinler, farklı bilim dallarından konuya ilişkin önemli bir ilgi var. Bu antropolojik olarak da tartışılıyor, sosyolojik olarak da, kültürel olarak da tartışılıyor. Ama daha çok bizim de dikkatimizi çekmesi politik alanda, güncel politikanın içerisinde de sıklıkla görülmesi açısından böyle bir ilgimiz söz konusu oldu. İktidarlar politik kayırmacılığı hangi alanlarda ne şekilde kullanıyorlar? Bununla ilgili dediğim gibi önemli bir literatür olmakla birlikte biz bunu öğretmenler üzerinde ve eğitim alanında nasıl gerçekleştiğini biraz irdeleyeceğim. Belki benim konuşmama bağlı olarak da Murat Kaymak arkadaşıma güncel olan, biraz daha özel bir durum olan öğretmenlik meslek yasasının da tartışılmasına bir zemin hazırlamış olacağım. Şimdi hepimizin bildiği gibi 80'li 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda, 70'li 80, 1980'lerde küreselizm dediğimiz neoliberalizm çok önemli bir gelişim kaydetti ve dünyayı büyük ölçüde kapsadı diyebiliriz. Özellikle bildiğimiz figürler var orada. Demir Lady olarak bilinen İngiliz Başbakanı veya Başkanı, Amerikan Başkanı, dönemin Başkanı Ronald Reagan ve Türkiye'de de Döneme ait siyasal figür olarak Turgut Özal. Bunları birleştirdiğimiz zaman, yani bu üç isim bize, hepimize siyasal bir, ideolojik bir iklimi rahatlıkla hatırlatıyor tarihsel olarak ve dünyadaki bu değişime de vurgu yapıyoruz. Temel hedef neydi? Çok tarihsel arka plana girmek istemiyorum ama bir hatırlatma bağlamında burada yönelim kamusal alanı yok eden, devleti küçülten veya kamu yönetimini işletme yönetimine çeviren bir yönelimdi. Bunun tabii bütün etkilerini hepimiz yaşadığımız için deneyimimiz de var. Ayrıca dediğim gibi çok önemli akademik çalışmalar var. Türkiye ve dünya ölçeğinde bununla ilgili önemli kaynaklar var. Şimdi burada yeni yaşam biçimi, yani neoliberalizm nasıl bir toplum, nasıl bir eğitim, nasıl bir öğretmen tasvir ediyor veya oluşturuyor, onu da özetle söylemek isterim. Toplum için tabii çok büyük bir analiz yapmak gerekir ama ben başlık olarak söyleyeceğim, affınıza sığınıyorum. Bunlar yani böyle basit konular olduğunu da düşünmüyorum ama bir bütünlük kurmak açısından böyle bir tercih yapmak durumundayım. Neoliberalizmin toplum yorumu toplumu düzenli ve verimli işleyen bir makineye benzetiyor. Yani oradaki temel yaklaşım makina metaforuyla anlatılabilecek, düzenli işlesin, verimli işlesin. Buna bakıyor. Eğitime nasıl bakıyor genel olarak? Eğitime de bireyi geleceğe hazırlayan, yani çalışma yaşamına, ekonomik anlamda çalışma yaşamına hazırlayan, meslek kazandıran bir eylem olarak görüyor. Bu da çok bizim için sorunlu tabii. Yani bunlar şu anda benimseniyor, üzgünüm, büyük bir kabul görüyor ama sorunlu söylemler olduğunu rahatlıkla ifade edebilirim. Peki öğretmeni hangi rol veya öğretmene nasıl bir statü tanımlıyor? Onu da yine yaygın olarak kullanılmaya başlandı. Pasif aktarıcı teknisyen öğretmen diye bir ifadeyle ortaya koyabiliriz. Öğretmeni de daha çok kontrol edebilen veya ona inisiyatif alanı bırakmayan bir yaklaşımla tanımlıyor. Böyle bir beklentiyle öğretmen üzerinde etkili oluyor. Bu söylediklerim çok teorik bilgiler olmakla birlikte dünyanın her yerinde maalesef egemen durumlarda. İngiltere'de de Amerika'da da bu uygulamalar mevcut veya yansımalar mevcut. Türkiye bu konuda çok daha sorunlu bir ülke veya toplum. Çünkü bizde maalesef bu konuyu yeterince tartışma veya bu konunun sahibi olabilecek gruplar, taraflar Konuya çok müdahil olmuyorlar. Böyle ortada duruyor. Bir belirsizlik ortamında sürüyor işler. Şimdi bizim tabii temel beklentimiz aslında bir sosyal adalet veya genel olarak sosyal devlet ilkesinin hem temel haklar açısından eğitim hakkı, sağlık hakkı, güvenlik hakkı gibi hakların devlet tarafından güvence altına alınıp giderilmesi iken piyasacı sosyal adalet dediğimiz bir yaklaşım da egemen oluyor. Piyasacı sosyal adalet yaklaşımı isminden de anlayabileceğimiz gibi bu söylediğimiz temel görevleri piyasa mekanizmalarıyla gerçekleştirmeyi düşünüyor artık. Eğitimi Ahmet Hocam'ın da söylediği gibi büyük ölçüde piyasayı açarak burada kendi koşulları içerisinde bir denge sağlamaya çalışıyor. Yani toplumsal alt sınıfın nitelikli eğitim alması kesinlikle olanaksızlaşıyor. Bunu da Türkiye tescilledi. Biliyorsunuz okullarımızın %90, %95'inin niteliksiz okul olduğu bakanlık tarafından açıklandı. 3 yıl, 5 yıl önce böyle bir durum deklare edildi, açıklandı. Bunun ötesinde tabii ki piyasacı sosyal adalet yaklaşımına bağlı olarak hem bireysel hem de örgütsel olarak herkes kendi durumunu bir ölçüde kurtarma çabası içerisine giriyor. Yani burada kendiniz kurtuluşunuzu kendiniz üretin diye de bir mesaj var. Bu bizi tamamen örgütlü olmaktan veya dayanışma içerisinde olmaktan da alıkoydu. Ortada kaldık, atomize olduk, parçalandık, ortada kaldık. Tabii burada 80 öncesinde deneyimlemiş meslektaşlarımız, hocalarımız, arkadaşlarımız var. Onlar görece 70'lerde, 60'larda biraz daha sosyal devleti tanıyorlar, biliyorlar. Biz yeni kuşaktan arkadaşlarımız da var. Öyle bir deneyimimiz yok. Dünya hep böyledir diye algılıyoruz. Orada da bir yanılsama içerisinde olabiliriz. Bunu da vurgulayayım. Şimdi
Affedersiniz. Şurayı tam alalım. Örgütlü olmaktan alıkoyan nedir tam orayı anlayamadım. Özür dilerim.
tabii buna biraz sonra belki söyleyecektim ama hemen söyleyelim. Tabii bunun bir baskı, tehdit, korku gibi iktidarın veya otoritenin yapmış olduğu uygulamalardan kaynaklanıyor. Bir de bağımsızlaştırıyor. Biz birbirimizle iletişimimiz tamamen ortadan kalktı. Dayanışma duygumuz, paylaşım duygumuz ortadan kalktı. Birlikte hareket etmemizi engelleyecek bir iklim ortadan kalktı. Bunu biraz daha öğretmen yetiştirmeyle de ilgili noktada söyleyeceğim. Yani orayla bağlantılı olarak söyleyebilirim Alim Hocam. O noktada yine eksik kalırsa tabii ki ilave etmeye çalışırım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi öğretmen istihdamı dediğimiz kavram aslında sadece çalışma yaşamıyla da sınırlı değil. Ben bunu ele alırken öğretmen yetiştirmeyi de kapsayan, öğretmen eğitimini de kapsayan bir noktadan başlatıyorum. Burada ağırlıklı olarak öğretmen arkadaşlarımız var. Hepimizin öğretmenlik eğitimine ilişkin bir deneyimimiz var, bir gördüğümüz durum var, yaşadığımız durum var. Özellikle ben de 30 yıldır, 35 yıldır eğitim fakülteleri içerisinde çalışan birisi olarak gözlemlediklerim de var. Tabii okuduklarım da var veya duyduklarım da var. Bunlardan hareketle çok böyle gözleme dayalı olmak olsun istemiyorum ama bilimsel de olabileceğini refere edeceğim durumlar var. Nedir yetiştirme sürecindeki sorunlarımız? Şöyle bir yaklaşım var zaten. Öğretmen istihdamında insan sermayesi veya insan kaynakları yaklaşımı egemen. Bu çok sorunludur. Yani insan sermayesi ve insan kaynakları diye ifade edilen kavramsallaştırma toplumcu bakış açımıza göre veya insanı hümanistik bakış açısına göre sorumlu bir kavramsallaştırma olduğunu biliyoruz. İnsanı sadece bir üretim aracı olarak görüyor. Bu sorumlu. Buradan hareketle verimlilik, maliyet, uyum ve sadakat üzerinden inşa ediliyor öğretmen yetiştirme yaklaşımı. Bu çok tehlikeli bir durum. Tekrar söylüyorum, verimlilik, maliyetlere bakılıyor. Uyumlu olması öneriliyor öğretmenin ve sadakati yüceltiliyor. Sadakat da tabii yanlış anlaşılmasın, toplumcu bir sadakattan veya bütüncül bir sadakattan değil, nasıl bir sadakat? İktidarla olan ilişkiyi, siyasetle veya iktidarla olan ilişki bağlamında söylüyoruz bu sadakati.
Siyasi, siyasi.
Bunu zaten işe alırken görüyoruz veya istihdam politikalarında o seçme sürecinde daha net görüyoruz.
Evet. Sınavları görüyoruz.
<clears throat> Yetiştirme sürecinde öğretim programlarının çok sorunlu olduğunu biliyorum ben. Şu anda bir eğitim fakültesinde çalıştığım için güncel programı, yani sizlere buradaki bazı öğretmenlerimize, hocalarımıza söylesek şaşırırlar. Çünkü sosyolojisi, felsefesi, antropolojisi olmayan, Bir temel tartışma, toplumu öğrenme, oradaki bakış açısını veya kültürel arka planı olmayan bazı güncel bilgiler aktarılıyor. Ve az önce söylediğimiz o teknisyen öğretmen dediğimiz pasif aktarıcı teknisyen öğretmenin yetiştirilmesi bu programlarla oluyor. Bizim de eski programları Türkiye bağlamında ve dünyanın farklı yerlerindeki dönüştürücü entelektüel dediğimiz öğretmen yetiştirme programlarını görmediğimiz veya onlara ilişkin uygulamaların olmadığı bir program söz konusu. Yine <clears throat> iklim nasıl? Eğitim fakültelerindeki iklim çok sorunlu. Çünkü şu anda toplumsal olarak bir öğrencinin, öğretmen adayı olarak bir öğrencinin gelişim sürecinde tiyatroya gitmesi, herhangi bir sanatla ilgilenmesi, sosyal etkinlik yapması çok sınırlı. Nedir bu sınırlılık? Ekonomik sınırlılık, sosyal kültürel sınırlılık. Öğrenci arkadaşlara bu ekonomik dalgalanma öncesinde sormuştum. Yani bir ay, iki ay önce sormuştum. Bunu sıklıkla yapıyorum. Ne kadar aylık bütçeniz diye. Yetişkin çocuklar, gençler, bizim çocuklarımız yani kadınlar, erkekler. 500 lira, 600 lira, 700 liraya ortalama söylüyorum. Bütçeye sahip çocuklar var. Ankara'da yaşıyorlar. 500 liraya çocuklar geçiyor. Ben tabii biraz manipüle etmek için şu soruyu da soruyorum genç arkadaşlara. Eğlence bütçeniz ne kadar diye. Tabii bunu sorduğumda yüzleri, tepkileri beklediğim gibi oluyor. Eğlence bütçeniz diye bir başlık soruyorum ben. Yani eğlence bütçeniz. Dalga mı geçiyorsun diye, yani tabii içten sövenler de olabilir ama yani eğlence bütçesi ne demek? Bir tane kadın öğrenci çok beni yani incitici bir şey söyledi. Beni derken duyarlılığımız açısından incitici bir şey söyledi. Bir şey alıyoruz, kraker alıyoruz, krakeri masaya koyuyoruz veya böyle işte kraker tarzı bir şey dedi. Şimdi tam hatırlayamadım ama bir şey alıyoruz, masaya koyuyoruz, arkadaşla oturup onu yiyoruz dedi. Eğlence bütçemiz bu dedi bizim.
Ayhan Hoca, aynı soruyu öğretmenlere sorsaydınız aynı yanıtı alırdınız.
Evet, yani muhtemel tabii ki hocam. Doğru diyorsunuz. Şimdi bu arkadaşların öğretmen olma durumu var. Bu çocukların, bu gençlerin. Hepsi yani bu ifade biraz abartılı olabilir ama pırıl pırıl çocuklar. Ama yetiştiremiyorsunuz, yetişmiyor. Yani yetiştiremiyorsunuz derken onları aydınlanmacı bir kimlikle, bir güçle yetiştiremiyorsunuz, donatamıyorsunuz. Donatmadığınız kişi eğlenmemiş, görmemiş, gezmemiş. Ben bunu Ankara'da yapıyorum. Örneğin Bitlis'te bu şeyi yapsak, Olanak yok belki, yani gideceği göreceği yer yok. Benim yani derslerde sizler de bizler de yaparsınız, yaparız. Arkadaşlara bir dönem boyunca Ankara'da gidebileceğiniz yerlerin listesini veririm böyle. Yani benim ilgimi çeken veya onlar için değerli olduğunu düşündüğüm liste veririm. Pazar yeri de vardır. Anadolu Medeniyetler Müzesi de vardır. Meclis binası da vardır. Anıtkabir'de vardır. Yani Ankara'da sosyal, tarihsel, kültürel çocuklar okula gelemiyor buralara gitsin. Yani gidemezler çünkü hem ekonomik, sosyal, şu anda yurda gidip yatıyorlar. Bir tanesine de birkaç ne yapıyorsunuz dediğimde okuldan çıkınca yurda gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz yurtta? Yatıyoruz dediler. Ben tabii yatmayı farklı anlamları içerdiği için yatıyoruz ne demek? Yurda gidip yatıyoruz dediler. Öğretmen oluyoruz. Yani Ankara'da öğretmen oluyoruz. Burada genç arkadaşlar var mı? Lisanstan arkadaşımız var mı? Evet, lisanstan yani beraber çalıştığımız arkadaşlar var. Belki bu soruları arkadaşlara da sorduk. Şimdi yetişme sürecini söyledikten sonra işe alma süreciyle ilgili nasıl bir kontrol yapıldığını, giriş ve kabul koşullarını belirlemede, seçmede ve onam sürecinde, yani onun o seçme sürecinden sonraki adaylık veya işte o süreçlerdeki kabuller çok sorunlu. Son dönemde bunu mülakatlar başlığı altında hepimiz yani takip ettik. Oldukça eşitsizlik yaratabilecek, ayrımcılık yaratabilecek sorunlar olduğunu da biliyoruz. Bunun ötesinde çalışma süreciyle ilgili esas vurguyu yapmamız gereken güvencesizleştirme, vasıfsızlaştırma ve itibarsızlaştırma noktasında biraz öğretmenlere geldiğimizde bunu görüyoruz. Şimdi öğretmenlerin vasıfsızlaştırılması, güvencesizleştirilmesi ve itibarsızlaştırılmasıyla ilgili bir kaygımız var mı? Genel olarak var. Bu kaygıyı gidermek için ne yapılıyor? Onu da hepimiz biliyoruz. İşte politik kayırmacılık burada çok somut bir şekilde karşımıza çıkıyor. İktidarlar öğretmenlerin bu temel sorunlarını bilerek politik malzeme veya araçsallaştırıyorlar. Yani burada patronaj ilişkisi dediğimiz o kayırmacılık ilişkisi ortaya çıkıyor. Bana verirseniz, yani desteklerseniz biz de size veririz. Blok olarak böyle bir ilişki veya hamle olanağı sağlanıyor. Nedir bu başlıklar? Birkaç tanesini söyleyeyim. Yani güncel olanları söyleyeyim. Bunlar değişken. Toplumdan topluma da değişebilir. Bir tanesi Toplu konuttan size ev vereceğim. Yani ev vereceğim derken toplu konut sürecine, sistemine dahil edeceğiz. İşte orada biraz sosyal veya ekonomik ne olabiliyor? Olumlu durum veya indirim söz konusu olabiliyor. Toplu konut içerisinde öğretmenlere ev edinme olanağı veriyoruz. Yani bedava veriyoruz anlamının çıkmasın. Sizi toplu konut sistemine dahil ediyoruz. Sözleşmeli öğretmenlere kadro vereceğiz. Yani veriyorum, vereceğiz, ha verdik, ha veriyoruz, hala vermiyoruz. Yani o da uzun bir süreç gidiyor. Veya
Ek gösterge vereceğiz.
bunun ötesinde ek gösterge çok önemli. Çünkü ben bunu 2-3 ay önce bir başka yerde konferansta kullandım. O gün verildi diye gazetede okuduk. Çıktı diye 3600 ya. Ben konuşurken çıkmış olabilir de dedim.
Çıkmadı.
Yani çıkıyordu o arada. O arada çıkmadı. Ha çıktı, ha çıkıyor. Bu işte politik kayırmacılığın tamamı. Şimdi de Murat Hocam biraz detayını verecektir herhalde. Yani öyle bir bilgim var. Öğretmenlik meslek yasası. Öğretmenleri o kadar bloke etti ki, o kadar mutlu etti ki genel olarak söylüyorum.
Facia.
Bir iki öğretmene, temas ettiğimiz öğretmene sordum. Nedir bu içeriği? Bilmiyorum dedi. Yani ilgilenmedim dedi. Öğretmen ilgilenmiyor bununla. Yani tabii ben bir kişi üzerinden söylüyorum ama yani başkaları da ilgilenenler de vardır. Ama büyük bir çoğunlukta böyle ilgisiz. Çünkü gündemimize o kadar sık sokuldu ki bunlar, gündemimize o kadar sık sokulan şeyler değersizleşiyor. Anlamsızlaşıyor. Uçup gidiyor. Şu anda bunun içini Murat Hocam biraz somut olarak dolduracak. Ben bu söylediklerimden hareketle peki ne önereceğiz? Oraya da bir iki aklın yolu bir. Tabii ki böyle çok orijinal bir şey önereceğim değil. Biz politik kayırmacılıkla nasıl mücadele edebiliriz'i demokratik bir toplum, demokratik bir yaşam biçimi veya örgütleniş biçimiyle aşabileceğiz. Diğer türlü bizi, taleplerimizi, isteklerimizi sürekli istismar edebilecek bir ilişki içerisinde olabiliriz. Çünkü bizi kontrol eden mekanizmalara teslim olma durumumuz var. Bu manada çok somut olarak tabii hangi öğretmen sorusunu sorarak, kimin öğretmeni sorusunu sorarak aslında Cumhuriyet'in öğretmenleri olarak iktidarla bu ilişkinin içerisine girmeden insanlığın öğretmeni, Cumhuriyet'in öğretmeni olarak, Cumhuriyet rejiminin öğretmenleri olarak biz özgürleştirici bir rol ve toplumsal Önderlik rolümüzü de hatırlamamız gerekiyor. Diğer türlü çıkarlarımız üzerinden bu süreci değerlendirirsek bu kayırmacılık değişir. Bugün 3600 olur. 3600'ün üzerinde bir rakam daha var, biliyorsunuzdur herhalde.
5000.
4700 var. O arada bir tane 4700 4, yok, 4700 mü 200 mü?
4200 var hocam.
Müfettişler.
Şey
Müfettişler galiba değil mi?
4200 de var, 4700 de var.
4000, yani bu çıkar yukarıya doğru.
Hayır, daire başkanı.
3600
Daire başkanlarına vergi
son durak değil. Son durak değil.
Yapmadıktan sonra artır.
İstismar ya, son durak değil burası. 3600'ü aldık.
Seçime kadar çıkar.
Verdiler. Bu politik kayırmacılığın şeysi yok.
Kaç yerden maaş?
5600'e doğru gidiyor. Yukarıya doğru en üstü.
6000 de olur hocam, ne olacak?
Var mı? Varsa olur.
Olur tabii. Niye olmaz?
Yani yaparız olur.
7000 de olur.
Evet.
Var mı arttıranı?
Şimdi pardon, buradan demokratik toplum ve demokratik siyaseti, demokratik toplum ve demokratik siyaseti inşa etmeliyiz.
Olur mu olur. Niye olmaz?
Bu da bizim yapabileceğimiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani başarabileceğimiz bir durum olduğunu düşünüyorum. 1900'lü yılların başında İskandinav ülkeleri ve İskoçya, İngiltere eğitilmiş demokrasi diye bir kavram peşinden gitti. Eğitilmiş demokrasi. Bir kaynakta da eğitimli demokrasi diye söylendi bu kavram. Eğitilmiş demokrasi. Bunu başarabilirsek, yani eğitim aracılığıyla tabii böyle bir yurttaş eğitimli demokrasiyi inşa ettiğimizde bizi hiç kimse istismar edebilecek veya belli şekilde birlikte işte sömürüye çekebilecek, bu söylediğimiz politik kayırmacılık süreçlerinin içerisine çekebilecek bir tavır takınamaz. Biz de örgütlülüğümüzü, bu noktadaki örgütlülüğümüzü daha etkili kullanabilmiş oluruz diye tamamlayayım. Hepinize saygılar sunuyorum. Sorular olursa bunları açıklama yaparım.